Arkadaşlar herkese yeniden e, merhaba. Bugün biraz daha farklı bir video ile tekrardan daha birlikteyiz. E, şunu söylemek istiyorum. Şu sıralar yılın hani tam o dönemindeyiz. Böyle korku oyunları açısından bayağı bir e, kısır geçtiği dönemdeyiz. O yüzden hani tamam biliyorum şu an mesela Layers of Fear hepimizin gözüne çarpıyor. Bu oyunu henüz oynamadım. En azından deneme sürümünü oynamadım. Deneme sürümünü oynadım. Ondan sonra kısmını oynamadım. Oynamayı düşünüyorum. Fakat e, kendi Twitch kanalımı aktif hale getirdim. Buradan da görebilirsiniz. Siz şuradaki adresten ulaşabilirsiniz. Fakat şöyle bir şey düşünüyorum. YouTube ve Twitch'i biraz ayrı yürüttüğüm için ve hiçbirinin birbirini gölgelemesini istemediğim için ikisi arasında farklı seriler düşünüyorum. Fakat korku oyunları açısından hani korku oyunları, kaliteli korku oyunu bulmak zor olduğu için ben özellikle Twitch'te mesela şöyle bir şey düşünüyorum. E, Twitch'te de korku oyunu oynayacağım fakat hani A klas, A sınıf oyunlar değil de genelde mesela burada birkaç tanesini buldum. Mesela Bubonic Outbreak diye bir oyun buldum Steam'de gezerken. Hani inceleme puanları olumsuz olabilir fakat sonuçta korku oyunu ve hani on lira gibi bir fiyattan satışa sunulmuş. Bu tarz oyunları alıp da hani Twitch canlı yayınında yapsam mesela sizden hani dürüst dürüst olacağım size karşı hakikaten. Ben ayrı tutmak istediğim için YouTube ve Twitch'e, Twitch'te oynadığım korku oyunlarını biraz da YouTube'u gölgelemesini istemiyorum. Dolayısıyla Twitch'te biraz daha böyle korku ama tam olmamış ve hafif komik. Anlatabildim mi? yirmi dakika. Mesela bu oyunun hakikaten oynanışı yirmi dakikadır veya taş çatlasın yirmi beş, yarım saattir. Bu oyunun bir seri mantığı, yani seri, ee, ne derler ona? Seri potansiyeli yok. Dolayısıyla YouTube yerine bunu Twitch'te oynamak çok daha mantıklı gibi geldi bana. Bu konuda hakikaten sizin fikirlerinizi almak için bu videoyu çektim. Mesela oynadığımız oyunlardan bir tanesi ne bileyim Bubonic Outbreak olabilir. Enteresan bir oyuna benziyor. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. White Mirror diye bir oyun var mesela. Bu da karışık puan almış. Bunların hepsine baktım. E, oynanışı gayet kısa oyunlar. Dolayısıyla YouTube yerine Twitch'te oynamanın ben biraz daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Mesela Inside Before Birth diye bir oyun var. Enteresan bir korku oyunu. Karışık puan almış. Bunu orada oynayabiliriz. Özellikle indie oyunların çok olduğu mesela Game Jolt, ne bileyim ModDB gibi sitelerde mesela Continuous diye bir oyun var. Onun devam oyunu var, Continuously. Bir de Keep Them Below diye bir oyun buldum mesela. Onları aşağıda tut diye enteresan bir korku oyunu, yine bir bağımsız yapımcıya ait. Bu tarz oyunları ben böyle en korkunç oyunlar serisi gibi bir şey yapsak, böyle bir haftalık veya ne bileyim bir haftada iki günlük bir plan nasıl olur mesela? Eko'da bu hafta gibi bir şey deriz ileride. Mesela diyelim bu hafta bu oyunlardan bunu, bunu, bunu ve diyelim bu ikisini oynarız. Bu hafta mesela beş tane oyun oynarız. Eko'da bu hafta deyip bu dört oyun oynarız. Bir sonraki gün başka, bir sonraki yayında daha doğrusu başka oyunlar seçeriz gibi bir şey düşündüm. Bu videoyu da sırf sizden fikir almak için çekiyorum. Böyle bir şey yapsak nasıl olur? Çünkü gidip de mesela Outlast iki çıktığında ben bunu hakikaten Twitch'te oynamak Çok fazla istemem çünkü YouTube'da e, başladım ve YouTube'da devam etmek ettirmek istiyorum. Fakat ikisini ayırmam gerektiğini düşündüm bir noktada ve böyle bir fikirle karşınızdayım şu an. Bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Takip ederseniz çok çok sevinirim çünkü canlı yayınlarımı artık en azından korku olanları, ortak hariç, ortak yayınlar hariç korku oyunlarını kendi kanalımda yapacağım. Böyle bir şey düşündüm. Eğer bu tarz hakikaten oyun bilginiz varsa bu tarz oyunlar hakkında bana yine video açıklama kısmındaki e-mail'e maillerinizi gönderebilirsiniz. Veya çok daha farklı bir fikriniz varsa yine bana o mail adresinden bu güzel fikirlerinizi ulaştırabilirsiniz diyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu tarz bir video çektim. Fikirlerinizi ne olursunuz çok olumsuz dahi olsa, çok olumlu dahi olsa e, bana bunu belirtin. E, sizleri çok seviyorum. Umarım e, güzel şeyler yaparız bu Twitch kanalında. Güzel güzel seriler bizi e, bekliyor olur. Şimdilik aslında on tane oyun çıkardım fakat hepsini buraya alamadım. E, şöyle kafanızda bir şey oluşmuştur ama diye düşünüyorum. Bu tarz korku oyunları eğer bilginiz varsa bana maille ulaştırabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Devam eden serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.